Bakın, yaklaşık 2 ay önce meclise sunulan bütçenin miktarı 185 milyar dolardı. Bugün 122 milyar dolar oldu. Her geçen gün bütçe eriyor. Dolar ve altın karşısında an be an eriyen bir bütçe görüştük. Tarihte böylesi bir örnek yoktur. Bunu da siz yaşattınız. Çünkü dövizi arttıran sizin güven vermeyen sisteminizdir. Her şeyi bilirim diyen tek adam sisteminizdir. Halk TL'den değil, sizin sisteminizden kaçıyor, uzaklaşıyor, halk sizden kaçıyor. Bunu böyle bilin. Biliyoruz siz de sandıktan kaçıyorsunuz. Ama o sandık gelecek ve hakikatle yüzleşeceksiniz. Sık sık bakan değiştirerek, vardiyalı bakanlık sistemine geçerek kurtulamayacaksınız. Vallahi ekonomi ordinaryosu olan AKP Genel Başkanı Erdoğan, Maliye Bakanı veya Merkez Başkanı olsa eminim, hiç kuşkum yok, bir saat o koltukta tutmaz, derhal affını ister. Bütçe görüşmeleri boyunca iktidarın her sözcüsü bu kürsüye çıkıp projelerden söz etti. Biraz da biz bahsedelim. 20 yıllık iktidarınızda bu halkın vergileriyle tam 35 trilyon lira para topladınız. Ki bu 2022 yılı bütçesinin 20 katı. Peki nerede bu para? Yok. Devletin borcu boyunu aşmış. Çiftçinin borcu tarımı, hayvancılığı bitirmiş. Yurttaşların borcu icra dairelerine sığmıyor. Nerede bu para? Yok. Yaptığınız yolların ihale bedelleri ve verilen garanti ödemeleri ile Türkiye'yi 4 defa çevirecek kadar uzun yolları, köprülerin ihale bedelleri ve garanti ödemeleri aynı köprülerden üçer tane daha yapılabilirdi. Havalimanlarının ihale bedelleri ve garanti ödemeleriyle havada uçacak bir Türkiye yaratılabilirdi. Yani o kadar çoktu ki kaynak, şimdi yok. Ama sizin derdiniz ne yol, ne köprü, ne de havalimanları. Derdiniz rantlarınız, yandaşlarınız, kutularca para. Halkın parası ile 1 liraya olan projeyi 5 liraya mal ediyorsunuz. 5 liranın üzerine bir de yolcu garantisi, araç garantisi için dolar kuruyla para ödeyeceksiniz. Sonra da çıkıp halka hizmet naraları atacaksınız. Siz halka değil, yandaşlarınıza hizmet ediyorsunuz.